Evet, beni buraya çağırdığınız için teşekkürler Sayın Kenan Bey. Hoş buldunuz Sayın Travis Bey. Ee, şimdi sizle beraber bir konuşalım. Kariyeriniz nasıl? Türkiye'ye nasıl geldiniz? Sonra da bize şöyle Allah ne verdiyse kendi şarkınızı bir çalınız. Hadi. Şimdi e, sene iki bin dört. Ben şeyde Amerika'da doğdum, New York'ta. New York'ta sahne sanatları eğitimi aldım. Sonra ailemin bazı böyle ayrılma sebeplerinden dolayı, boşanma nedenlerinden dolayı e, ben de İstanbul'a geldim. İstanbul'da da biraz çalışayım dedim. Oranın patronu biraz şerefsiz çıktı. Beni oradan kovdular. Ben de Muğla'ya geldim. Sonra da e, şarkıcılığa başladım. Ve bizim yani Türkiye'nin pek çok şarkısını ben söyleyebiliyorum diyebilirim size. Vay, bir de Türkiye'nin pek çok şarkıları. Siz iyisiniz ya, bayağı iyisiniz. Peki Türkiye'deki adınız ne yani Travis Bey? Yani Türk vatandaşı şey almışsın sonuçta, Türk vatandaşı kartını aldığınız için e doğal olarak da Türkiye'deki bir isminiz herhangi bir şekilde olacak yani. Bu ismi herhalde demeyeceksiniz yani. Yoksa sizi tövbe estağfurullah trans sanar birisi. Ya e, benim Türkiye'deki adım Ozan. Ozan Işık. Ama bana e, şey diyorlar genelde, hep Travis diyorlar. Geçen bana bir tane adam trans dedi, ağzını burnunu kırdım, şerefsize bak dedim ya. Bana trans diyor. Tamam. Peki bu saçlar neden mavi? Ya ben Şirinlerin hayranıyım da Şirin Baba'yla bir kere biz fotoğraf çekmiştik. Şirin Baba yanlışlıkla benim saçımı <laughs> boşalttı. E doğal olarak da masmavi yani. Şirine gibi gezinmeyeyim de etrafta Şirin Baba olarak sansınlar beni. Anladım. Şimdi bir üç soru soralım size, sonra da bir güzel türkü falan çalın bize. Hadi. İlk soru gelsin. Ee, hangi film komedi sizce? A. Hababam Sınıfı. B. Kurtlar Vadisi Irak. C. Deli Yürek Bumerang Cehennemi. Ve D. D. Hayalperest. D'yi ben salladım. Hayalperest'te bir film yok. Ama dram filmi diyebilirim. Benim uydurdum. <laughs> Hayalperest diye bir film yok kardeşim. Niye ekliyorsun o zaman D şıkkına? Ha? Neden ekliyorsun? Senin derdin ne? Bana bir söyle derdini. Söyle bana derdini. Ben de bileyim. Rahatsız mısın? Yani var mı kafanda bir iki yanan devre var herhalde. Neyse. Hayalperest'i de ben uydurdum yani. Hangi size göre daha komik? Hababam Sınıfı mı? Deli Yürek Bumerang Cehennemi mi? Kurtlar Vadisi Irak mı? Yoksa benim uydurduğum Hayalperest mi? Hayalperest biraz duygusal bir film. Filmde de bir tane çocuk işte böyle çok hayal gücünden dolayı travma yaşıyor. Ha, tamam sus. Kendini uyduruyorsun burada, bize racon kesme. Sik sik konuşma.
Hababam Sınıfı diyorum tabii kardeşim. İki bahsettiğin o Deli Yürek filmiyle Kurtlar Vadisi'nin filmi zaten adı üstünde politik olaylar anlatılıyor. Hayalperest dediğin zaten bilmiyorum konusu nasıl, duygusal mı, komedi mi? Hababam Sınıfı daha iyi. Son karar mı? Evet. Peki. Ve tamamdır. İlk sorunuz doğru. İkinci soruya geçelim. Tamam. Geç. Bu tam sizlik bir soru. Hazır Şirin Baba yani Şirin'e fanıysanız bu soruyu sizin için hazırlattım. Şirin'in en büyük düşmanı nedir? Ya ben ee, biraz fazla konuştum kusura bakmayın da bütün çizgi filmdeki kötüleri koydum. O yüzden herhangi bir şeyi söyleyin. Şirin'in en büyük düşmanı nedir? A. Joker. Joker mi? Joker ne alaka ya? Ben demin ne dedim size? Bir saniye, böyle ukala konuşacaksınız, işimiz var. Anlamadım. Bunu anlamayacak bir şey yok. Böyle ukala konuşacaksınız, işimiz var. Adam akıllı işinizi yapın. Hasta etmeyin adamı. Burada adam akıllı soru sorun. İlk sorunuz da saçma zaten. Değil. Hayalperest diye bir film var kardeşim. Bıyığını sikerim ha. Tamam seyirciler gülmeyin. Kimi iyi desek bok çıkıyor ya. Ne dedin? Duyamadım. Bir daha söyle kulağımın dibine. Bir daha söyle. Ha? Ne dedin oğlum? Şey dedim ya. Ee, kimi iyi desek işte böyle iyi kalpli, komik. <laughs> Neyse. Ee, soruya devam edelim. Şirin'in en büyük düşmanı nedir sizce? Hadi şıksız olsun bu. Açık uçlu yani. Beyinden biraz. Hani beyin bedava olur ya. <laughs> Ee, kolay soru. Gargamel. Son kararınız mı? Son kararım. Hadi. Ve doğru cevap. Son soruya geçelim. Son soruya geçmeden önce ben bir kendi arkadaşlarıma bir şey demek istiyorum. Diyebilir miyim? Diyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Tamam. Amerika'daki kuzenim, Amerika'daki kayınbiraderim, Amerika'daki patronum, Amerika'daki iş arkadaşım Michael. Sizler için bu parayı kazanacağım, sonra Amerika'ya tekrardan geri döneceğim. Ha bakmayın, Türkiye'nin kebapları da çok iyidir, onu söyleyeyim. Sonra Amerika'daki parayı biraz daha böyle biriktiğimde şu lanet kafamı biraz düzeltip aman koyayım düz yapacağım. Sonra da şu mavi boyaları da normal böyle kendi orijinal saç rengim olan yeşile boyatacağım. Ve tam da erkek gibi olacağım.
Ee, bu kadar mı? Uzatma. Bu kadar desek bu kadar. Neyse. T R T Çocuğun en eski çizgi filmi nedir? A. Pepe, B. Keloğlan, C. Cille, D. Canım kardeşim. Hadi. En eski çizgi film nedir? Bu biraz zor bir soru. Yani ee, size hangisi gelebilir bilmem. Ee, ya Keloğlan, Cille, Pepe bunlar zaten eski. Canım kardeşimi hiç hatırlamıyorum. Yani Canım kardeşimi bir iki bölümünü izlemiştim. Orada bir tane kedi vardı. Orospu gibi bakıyordu. İki tane kardeş vardı. Birisi gerizekalı, birisi ondan daha gerizekalı. Babaları vardı gerizekalı. Annesini hiç sevmezdim. Yani en sevmediğim T R T Çocuk çizgi filmiydi. Keloğlan bayağı izlerdim. Hatta Keloğlan'ın her bölümünü izlemişliğim vardır. Uzun Uysuz vardı orada. Pepe'yi de hiç izlemedim. Pepe de aynı Canım Kardeşim'den beter bir dizi. Hatta Canım Kardeşim'den daha kötü bir dizi diyebilirim. Cille bayağı güzel. Keloğlan gibi bayağı her gün bir bölümünü izledim. Sürükleyiciydi. Bana göre en eski... Ya hadi sallayayım Pepe. Çünkü yani çoğu kişi en eski T R T Çocuk çizgi film Pepe diyor. Peki son karar mı? Değil çünkü bir joker hakkım var değil mi? Var tabii ki de. Kimi aramak istiyorsunuz? Ee, bakayım. Fatih Yıldırmaz var. Pala Remzi var. Bir de Karpuz var. Kimi arayayım sizce? Ben bilmem. Kimi istiyorsanız onu arayın. Pala'yı arıyorum. Alo. He Pala. Ya şu soruyu anlamadım da bana yardım eder misin? Benim lan Travis. Travis Ozan. Evet. T R T Çocuğun en eski çizgi filmi ne sence? Bak dört tane çizgi film var. Pepe, Keloğlan, Cille bir de Canım Kardeşim. Hangisi en eski? Pepe mi diyorsun? Sen mi aynı karardasın? Tamam. Tamam oğlum kapat. Tamam. Oğlum tamam ya, sakin ol Allah. Sen bağırmadın tamam. Pepe. Pala da diyor çünkü. Tamam. Ve doğru cevap. Bütün paralar sizde artık. Sağ olun, çok teşekkürler. Şimdi e, bütün herkese şarkımı söyleyebilirim. Vereceğim diyor vermez, aldım diye vermez. Neydi lan bu şarkı? Vereceğim diyor vermez, damat diyor sevmez. Neydi lan? Hakkın olan vermez, kayınpeder beni ne sanıyor? Vereceğim diyor vermez, damat diyor sevmez.
Kayınpeder beni ne sanıyor? Kayınpeder beni bok sanıyor. Sonu böyle miydi lan? <laughs> Yeminle bir şey bilmiyorsunuz. <laughs> Bir şarkıcı olacaksınız bu saatten sonra. Oh. Ay, orospular.